Günaydın. Günaydın. Yasin, ne yapıyorsun?
Arabayı siliyorum.
En çok da benim oturduğum yer mi pismiş?
Evet, kesinlikle. Oraya 2 dakika uğraştım, buraya 170 dakika uğraştım.
İsa, kirli. Hadi gidelim. Hadi üstümüzü değiştirelim, gidelim. Gidelim mi? Yapalım mı arabada? Süt içecek misin? Dostlar, iki çocukla gerçekten evden çıkmak çok büyük bir sorun.
Oğlum, ben götüreyim. Sağ ol. Kum echt. Falan böyle kapanıyor, bir de gömlek falan gazı falan güzel oturuyor üzerine. Bu böyle şey olsun diye böyle. Sen güzel hissediyor kendini. Kijk eens, bu düğmeler falan kapanabiliyor hepsi.
Yasin, ben bugün şey yemek istiyorum. O geçen yemiştik ya kipsaçı.
Şunu da alıyorum ha. Şunun ikisini de alıyorum.
Al al Zeykır. Şu ayakkabımı da giyeyim ben. Yasin, ıslak mendili ben koyuyorum arabanın içine, sen çıkartıyorsun.
Evet.
Çocuğumuz var bizim.
Ya ne yapıyorsun?
Ne o?
Anahtarı nasıl atıyorsun oraya?
Nasıl atıyorum? Bildiğin tutuyorum, koyuyorum oraya.
Hayır, bunu Musa cebine koysana oğlum.
Ver ver, yan tarafa koyalım.
Evet. Yan tarafa değil, hayır, çiziliyor o zaman, hayır.
Allah Allah, Yasin iyi, Türkiye'ye gideceğiz bu arabayla. O ne?
Dikkat edin işte. Ya ne?
Hayır, bir de sakın lan gözü çöp batar. Ne? Öyle yapmanı istemiyorum.
Ne? Ne? Evet, yolculuk başlasın.
Hadi gidebiliriz.
Tabii müzik maalesef mümkün değil.
Ayakkabımı çıkarttım. Niye?
Çünkü yok mümkün de yani şey olarak YouTube'a mümkün değil.
Hı.
Onu demek istedim. O yüzden müzik keyfimizi maalesef çekemiyoruz ve koyamıyoruz.
Tamam. Ver. Ay, Yasin.
Bu ne? Baksana herkes sağda duruyor. Kijk hier, kijk, kijk, kijk. Kijk dan, kijk raar, kijk dan.
Niye öyle? Niye öyle?
Het is toch te gek voor woorden, man.
2 haftada bir cumartesi günleri pazara gidiyoruz. Taze taze meyve yesin diye bu iki spa. Yasin bizi Rotterdam'a götürüyor şimdi. Hadi gidelim.
Biz buraya her zaman geliyoruz. Cumartesi günleri oluyor Rotterdam'da bu pazar. Gelme sebebimiz çok taze ürünler oluyor.
Oh, şekerlere bak şekerlere.
Şöyle şey. Aa bak, çikolatayı buradan almıştım. Belki vardır. Geçen hafta bir çikolata almıştım Yasin'e. Çok beğenmişti. Varsa yine alalım. Ben şöyle şeyler seviyorum. Ama var evde, geçen hafta aldım. Yasin maalesef yok.
Burada
Bu da Hollanda'nın meşhur waffle'ı. Alın işte, sen almayasın. Bak yiyeceğin şeyleri alma.
ya ben yiyeceğim, yerim ya.
Olma. Olmaz, hayır. Ve gel Musa, bir şeyler al annem. Yasin diyette. Bakın nasıl zayıfladı, dön. Yüzüne mi belli oluyor zaten. Evet, bebeği çıkardık. O kadar çok erzak aldık ki arabanın altı yere sürtüyor. Bebeği de göster. İsa'cığım! İsa'cığım! Çok tatlılar ya Musa. Tabii ki, tabii ki kıskanma. Sen de çok tatlısın.
Ya o bir numara zaten.
<laughs> Numara Musa.
Hayır, bir numara.
Şunların tatlılığına bakar mısınız? Aslında bazen üzülüyorum biliyor musunuz? Ben yalnızım. Şuna bakın. 3 tane erkek evde. Benim isteklerimi de anlamıyorlar. Çok güzel ya. İsa! Bekleyin beni. Bekleyin. Hadi.
İn bizi dur şu direğe bak Allah'ın seversen.
Ne?
Vallahi o direk.
Yasin, kameralı araba alıyorsun. Bir de beni bakacağım.
Bak ama direkt ne kadar yakın.
İyi tamam ya. Of. Her zamanki gibi babanın kamerası olacağım ya.
Araba girmiyor galiba.
Dur bakıyorum, bekle. Gel. Gel. Tamam. Dön. Gel. Gel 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 gel. Gel. Ha, gitmiyor araba. Ha, sorry. <laughs> Yasin senin yüzünden bisiklet çarpacaktı bana. Gel. Gel arkaya. Gel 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 gel.
Duruyor mu? Birazcık daha gitmiyor mu? Tamam. Goed, heel goed.
Nereye bakıyorsun?
Birazcık daha gelebilirsin. Ne Yasin git. Yasin. <laughs> Biraz git. Çünkü kapı açılmaz, arabayı alamayız. Yani biraz öne git dedim. Tamam tamam hadi yürü. Öne git. Miner Musa. İnmeyi düşünmüyor musunuz acaba? Bu ne yapıyor? İsa. İsa'cığım. Hangisi?
Bu.
Ik denk het wel. Ay, ay Yasin.
Anne, ik weet dat je spelen.
Yasin. Açılmıyor mu?
Şimdi.
Kıl payı değil mi?
Biraz öne git.
Birazcık daha öne git.
Sen bir bak öne bak.
Tamam. Yasin tam Family Mailand oldu yani. Çok az daha. Dur. Yasin resmen şu kadar var ha yer. Bismillahirrahmanirrahim.
Çek bırak bırak sen öyle. Tamam. Araba öne gidiyordu, gördün mü?
Gördüm ve çektim. Bakayım mı? Çünkü şu kadar yer vardı. Ne Yasin ne goed. Yasin. O kadar opsiyonlu araba alıyorsun yine bana muhtaçsın.
Ama çok dar yer ha.
Yürü be konuşma, süremiyorum demiyorum da çocuğu unuttuk. <laughs>
Çin yemeği aldık şu an. Şöyle tavuk, yine tavuk. Böyle makarna tarzında bir şey. Bir de lumpia var. Ama o birazdan gelecek. Afiyet olsun bize.
Yasin şu yan masadaki içecek ne? Herkes ondan içiyor.
Hamburger.
Acıdır o ya. Bir tane alayım mı denemek için?
Alıyor.
Tamam.
Evet, bakın hamburger başkasından görüp içiyor. Ha. Bildiğin şekerli hamburger ama. Değil mi? Şekerli değil mi bayağı?
Buranı yakıyor.
Ama şekerli ama.
Çok güzel ama. Böyle bir dükkana geldik. Böyle bir şey bulduk. Musa çok seviyorum alışveriş yapmayı ama.
Ik ga niet voor jou.
Yo çekmiyorum gel.
Wij in God, in God, in de Allahu Ekber.
Surallah zijn naam gewoon weg van. Tamam, tamam. Er is alleen maar één weg dat ik van hier weg. Weet je hoe dat is?
Neymiş o? Hı?
Gewoon bieden.
Bidi mi?
Ja.
Nasıl?
Gewoon uitgaan. Gewoon op Allah gaan bieden dat de tijd sneller gaat.
Bidi yapacaksın.
Ja. Jij gaat dat niet doen, maar Allah gaat dat wel doen.
Musa vallahi alışveriş yapmayı çok seviyorum ben.
Tamam o zaman. Ik ga beginnen te gaan bieden.
Hadi yap bakayım videoyu. Tamam gidiyoruz.
Nasıl bir şeymiş bu ya?
Ne nasıl bir şey?
Bu neymiş? Jij liegt gewoon. En liegen, dat is niet iets zo goed.
Hadi gidelim tamam.
Deze schoenen.
Nasıl, ne demek istiyorsun yani?
Eerst is dat bij de vorige winkel. En nu dit. Nu
Arkadaşlar alışveriş merkezi tüm kapandı. Bunlar beni deli etti. Ya o zaman getirmeyin beni buraya.
Yetmek istiyor.
Ben buraya gelmek istemedim ki bu hafta. Sorry, gelince de alıyorum işte. Al şunu. İçecek yok mu ya? Musa alışveriş merkezinde bir dua ediyor. Ancak bir diye dersen sen düzeleceksin diye. Su arayalım bir. Su. Çok susadım. Bir Türk dükkanından İsa için su istedim. Kesinlikle ücret kabul etmediler. Ücretli istedim. Aslında ben şöyle su almak istedim. Orada uğraşıyordum kendi kendime. Orada da dediler kesinlikle ücret almıyoruz bebek içinse. Al hatta buradan da suyu, bunu da almıyoruz. Yolda giderken içersiniz diye. Yani çok hoşuma gitti benim. Aksaraylılarmış. Çok mutlu oldum açıkçası. Hangi şehre gidelim?
Evet.
Bence ilk önce
Köln, Düsseldorf bir de bir yere daha gitmemiz lazım. Buralar bayağı güzele benziyor. Bak gemi gezisi falan da var şöyle.
süper. Hop! Hop! Hop, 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 hop! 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 İsa bak bu ne? Bu? İsa bu?
<laughs> Videoyu arabadan açıyoruz. Yasin döner misin? Bir şey dikkatimi çekti. Yasin yamuk kesmişim. Rezillik. Ağzımda da yemek var. Yemek yiyoruz arabadan. Türkiye'den bir arkadaşımız geldi. Burada bir kliniğe gelmiş. Kendisi doktor. Doktor hanımı ziyarete gideceğiz. Sadece bir ziyaret, öyle bir şey değil. Zaten Türkiye'de ben sürekli olarak doktor hanımın kapısını çalıyoruz Yasin'le birlikte. Musa sabah sabah çok sinirli. Çünkü biz uyuduk Yasin'le. Ben, İsa, Yasin uyuduk. İsa akşam kalktı. Ben de süt hazırlamak için gittiğimde baktım Musa yatağında yok. Aşağıya indim sabah 4 ve Musa televizyon bakıyor. Musa ben yay normal.
Ama tatil ama ondan sonra.
Tatil tabii ki. Burada 15 tatil Türk şeyiyle. 15 tatil olduğu için neyse bir şey demeyelim ama sabah uyanmakta bayağı zorlandı. 11'de de görüşeceğiz diye arkadaşımla anlaştık. Neyse şimdi güç bela kavgayla dövüşle yola çıktık arkadaşlar. Kim çocukla böyle zorlanıyor yola çıkarken? Tamam da sen anahtarı Musa'dan istiyorsun da cebinde çocuğu te yukarıya çıkartıyorsun.
Tamam, yanlış oldu.
Bak cebine.
Cebime koymuşum zaten.
Okey.
O kadar akıllıymışım, anladın mı?
Evet. Ik ben heel slim.
In real life.
<laughs> Böyle falan mı?
Je hebt meer
Bugün işte cumartesi. Tek izin günümüz bugün. Haftaya da tatile çıkacağız inşallah. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Daha İngiltere, ne İngiltere'si? İtalya veya Fransa, Almanya. Daha bakacağız nereye gideceğimizi. Ondan sonra
Ben İtalya istiyorum. Çünkü zaten hava soğuk.
evet, ama İtalya biraz uzak olduğu için ben de istemiyorum. Bakacağız işte. Ayrıyetten de dün iki tane arşitekt, yani çizimci geldi ev için.
ik wou
Daha görüşmelerdeyiz yani evimizi yaptırmak için. Bakalım da nasıl geçecek işte. Ama heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız.
Yavaş yavaş fikir oluşmaya başladı.
Aynen.
Ya.
Evet. Kimi buldum?
Ben kimi buldum ben ya, ben dünyanın en tatlı kadınını buldum ya.
Sen de öylesin gerçekten. Evet.
İki oğlan babası yaptın İlknur şu adamı ya.
Evet.
<laughs> Kendin prenses olasın diye yaptın değil mi?
Gerçekten öyle.
Üç
Zaten öyle diyor, evet.
Evet.
erkeğin göz bebeği olasın diye yaptın.
Evet.
Motivasyonum o. Kendimi öyle teselli ediyorum.
<laughs> Ama şuna bir bak ya, bir bak ya.
Bu da dikkat çekmek istiyor.
Hadi.
Bunu nasıl güzel baktın ya maşallah.
Hadi, hadi bay bay diyelim. Uçağınıza yetişin siz de Mehtap. Alışverişe gidelim. Bu iki suratsızla.
Evet, yolda içecek falan alalım. İçecek alalım.
Çünkü tatile gidiyoruz.
Daha sonra bez. Evet.
Pazartesi. Bugün cumartesi, pazartesi tatile çıkıyoruz. Henüz nereye gideceğimizi planlamadık.
Hiç planlamadık. Aynen. Haritayı açıp bakacağız.
Yasmin. Hı hı.
Şimdi bez falan alacağız. İçecek alacağız. Yolda böyle pratik yemek için. Aslında birkaç saatlik yol sadece de yani. Yine de olsun.
Türk işi yapalım biz.
O yol işi güzel oluyor.
Güzel böyle şekerlemeler çocuklara. Yani mızırdadığında veririz hiç değilse.
Evet. Oğlum da eve gidip
Bu iki çılgın, iki çocukla, biri neredeyse ergenlikte, birisi de bebek. İki çocukla city trip yapacağız. Yani böyle Köln'ü alt üst edeceğiz.
3-4 tane.
Ya birkaç yere gitmek istiyoruz şimdi.
Aynen.
Kendim gördüm de dişlerime lastiği takayım de. Dişlerime lastik takmam lazım. Günlük. Unuttum bak şimdi bir şey yedim. Lastiğimi nereye koydum biliyor musun Yasin? Yasin görürse kızar.
Hı.
Lanet olsun.
Şöyle. Heh, şöyle.
Ne oldu baba?
Bir şey olmadı oğlum.
Bakın şimdi ne yapacağım. <coughs> Ay, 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 ay. Ay, yakışıklım benim. Sütü nerede onun?
Şimdi kenara koydum. İçmiyordu.
Ben şimdi bir bez alayım İsa'ya. Tatile çıkacağız. Yarına pazar.
Tamam.
Musa bir tane marka var. O markadan başka bezi kullanmıyor.
Musa mı?
İsa. <laughs> Sorry. Ay Yasmin'de niye çıkamıyorum diyorum. Kitliyim. Tabii Yasin İsa'nın başını bekleyecek. Da duracak. Bay bay, gelirim ben.
Ağzını kapat.
Hafta sonu olduğu için market çok kalabalıktı. Bu sebeple içerisinde çekim yapamadım. Çünkü insanlar kameradan inanılmaz rahatsız oluyor. Şimdi hazır hava da güzel. Belçika'da böyle havayı bulmak da zor. Şu an 12 derece mis gibi güneşli. Gidelim Wilrijk Parkı'na gidelim.
Evet bence de. Hem de İsa'yla hiç doğrusu parka gitmedik daha.
Evet. Bence İsa'nın oyun yaşta gelin. Bence çok sever şimdi parkı, değil mi oğlum?
Evet. Zaten Musa da sever.
Evet. Gidelim parkta biz oturalım. Bunlar da keyif yapsın.
Evet.
İyi fikir.
Çocuğun bezini değiştirebilecek misin arabada?
Değiştirin tabii. O, ayıp ettin sen. Bakın güneşe.
İlk başladığımızda YouTube hatırlıyor musun ilk?
Ha, ya.
Evet, bizim bu arada sürekli konuştuğumuz yani günlük çekemediğimiz zamanlarda hep sürekli biz yani günün aynen 24 saatin 7 saatin uyuyoruz diyelim.
Ev konuşuyoruz.
10 saatini çalışıyoruz. Geri kalan saati ev hakkında konuşuyoruz.
Ev konuşuyoruz.
Ev bakıyoruz. Ev konuşuyoruz. Ev fikirleri.
Çocuk konuşuyoruz.
Yani çocuk pek konuşmuyoruz da. İyiler hepsi çünkü. Şükür. Yani bunu konuşuyoruz sürekli. Yani tüm enerjimizi o yöne doğru harcıyoruz. Baba.
Hava güzel, sadece şunu giydiriyorum ya.
Baba. Baba. Baba.
Oğlum niye öyle hex gibi diyorsun lan? Ben bile korkuyorum. <laughs> Çok güzel bir an oldu. Çocuğu düşüreceğim Yasin. Bebe. Bak giyinmeyi hiç sevmiyor bak.
Nasıl dedi ama baba diye. Baba. <laughs>
Korku filmi gibi söylüyorsun çocuk. Hey, kibar ol.
Oğlum baba hadi baba.
<laughs>
Evet, çok güvenli bir yere park ettik. Şimdi şöyle şu parka gideceğiz.
Yasin'in park takıntısı var.
Evet. Normalde buranın aslında şu yolun sonunda karşı tarafta toplu park yeri var. Ama orada hem dar oluyor hem de yer olmuyor.
Koş. İsa koş.
Sıkıntı oluyor. Bu benim bulduğum yer, keşfettiğim yer her zaman güvenlidir. Ama bu parkı çok seviyorum ben ya. Bizim işte ev yaptırmak istediğimiz yerde de aynı böyle yeşillik.
İsa bu.
Yani evimizin önü böyle zaten yeşillik.
Hadi bir fafav deyin de görsün İsa. İsa gel.
Valla ben de o kadar.
Hay.
<laughs>
Ela. Zo mooi. Çok musun?
Evet, kadın cevap vermedi sana.
Bence Fransızca konuşuyor.
Yo, helal et.
Ella Fransızca zaten Yasin.
Burada bir sürü hukuk var oğlum.
Bol bol görürsün. Asosyal insanların içinde. Bak Yasin bunu göster. Bak bu savaştan kalma.
Evet bu aynen. O zaman da aynı <laughs> videoda bunları da anlatmıştık onu.
Evet.
Tekrarlayalım. Burası savaştan, 2. Dünya Savaşı'ndan veya belki daha eski de olabilir. Bir bunker yani sığınma yeri.
Halen duruyor. Bazen içine girebiliyorsun hatta değil mi? Ama bazılarının.
Ben bilmiyorum onu. Oud en nieuw? Ja, dat is toch leuk. Dat is echt heel leuk.
Dat is wel hier dan minder, hè?
Dat is heel anders. Hier wordt niet echt gevierd hoor. Misschien thuis in je eigen huis, maar daar wordt het heel veel.
Nee, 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 nee. We hebben het gisteren nog gezegd, of dingen. Hè, met oud en nieuw, hè, dat is dan vuurwerk, maar ook kerstbomen aansteken, hè?
Ja. Ja, inderdaad. Inderdaad, ja.
Hoe met oud en nieuw? Ik zeg, ja, dat is, vroeger is dat oud en nieuw.
Ja, dat is gewoon echt een traditie. <laughs> Heb ik ook veel gedaan.
Oud en nieuw in Holland, in Gorinchem.
Ja.
En je komt dan, dat is anders in Holland, ja.
Heel anders, ja. Nee, maar ook Ook de samenleving helemaal is ook anders, weet je.
İsa acayip şekilde hayvanlara ilgi duyan bir çocuk. Kayınvalidemler de bu sebeple yaza inşallah köpek alacaklar. O köpeği de merakla bekliyoruz. Böyle geldik. Şimdi size ön tarafı göstereyim. Uyumaya çalışan bir bebeğiyle böyle bir parka geldik.
Musa da orada bir yerde, orada bir yerlerde sallanıyor, şey yapıyor, geziyor.
Musa nerede? Ya Musa da sarı ya. Karıştırıyorum çocuk nerede diye bu sarı çocukların içinde.
Evet, Musa'yı buldum, orada oynuyor. Ama İsa'yla İlknur'u göremiyorum. İlknur'un bir çöp laylonu gibi çökedi vardı. Ama burada gözükmüyor. Yani bir saattir bakıyorum, göremiyorum. Evet, İlknur'u çöp naylonuyla buldum. İsa'yla orada oynuyor.
Uç uç böceğim. Ev diliyorum. Kendimize ev diliyorum arkadaşlar. <laughs> Şu anki en yegane isteklerimizden. Tabii ki öncesi sağlık, çocuklarımızla mutlu bir gelecek. Sonra içerisinde mutlu, huzurlu yaşayabileceğimiz, kendimizi temsil eden bir ev diliyorum. Bu ev işi bizim için çok önemli. Yasin de ben de burçlara inanan inanmayan bilmiyorum o konuyu. Ben inanıyorum. Biz su grubuyuz ikimiz de. O yengeç, ben de akrep burcuyum. Bizim için ev çok önemli. Yani bildiğin ev mabetim gibi bir şey benim. O yüzden bizi temsil eden bir ev diliyorum Yüce Rabbim'den. Ben çıktık, böyle bir yere yürüyüşe geldik. Acaba bu yollarda kimler yürümüştür, değil mi? Bu ev kimin de acaba? Şuna bakar mısınız? Çok güzel ya. Şurada da var bir tane. Dilek tutmak için para atmışlar içine. Dünyanın en güzel çocukları. O kadar kirlendi ki hiç takmıyorum kafaya. Musa da o kadar temiz, bakar mısınız? Bu ceketi senenin başında yıkadım. Hiç okula giden bir çocuğa benziyor mu? Pırıl pırıl duruyor. Aferin benim oğluma. Bu da pis olacak bence. <laughs> Bu titiz, bu pis. Şöyle bir yer, bakar mısınız ya?
Ha, tablo gibi ya.
Evet. Burası Antwerp'ın tam ortasında bir park. Ortası demeyelim ama merkezinde bir park. Çok güzel.
Yani bu kesim Antwerpen'in Wilrijk bölgesi diye geçiyor. Bu Wilrijk'ta acayip güzel evler var. Genellikle de zaten Hintli zenginler, pırlantayla uğraşan kişiler. Yani çok zengin kişiler oturuyor bir kesiminde. Bir kesiminde de normal halk var. Bayağı zengin bir muhitmiş eskiden de, bakar mısınız? Kim bilir kimler yaşadı. Zaten parkta yürüyüş yapan şu yaşlılara bakınsanız da ne kadar tatlı. Vallahi Yasin'e dedim ki araba bence bu tarafta, içinden geçelim. Eğer arabayı bulamazsak Yasin bayağı kızar. Bak şimdiden biraz şey olmaya başladı. Ama hislerime güveniyorum. Arabanın yeri belli. Beni ne güzel.
Hadi vallahi yoruldum ha.
Ya bu acıktın, yorulmadın.
Ben de öldüm. Ik heb super veel honger en ik ben moe.
Çok güzel. Bakar mısınız? Normalde Yasin sen beni... Bak. Yasin araba nerede?
Ha.
Ya
Allah Allah. Nasıl oluyor ya?
Yasin. Gerçekten sen beni görsel zekanı çok küçümsüyorsun. Yasin.
Dur bir saniye, olamaz.
Nasıl olamaz? Oldu işte.
Tamam haklısın, tamam tamam kapat hadi kapat, tamam haklısın.
Neredeymiş? Neredeymiş?
Haklısın. Dur dur. Ama heyecanlıydı değil mi? Korktun değil mi bir şey olacak diye.
Niye döveceksin mi beni?
Hayır.
Niye korkuyorum?
Olsun. Haklı çıkacağım diye işte.
Hiç de bir kere. Aynı genleri taşıdığımız için Yasin'le inatçı damarımız ikimizde de, iddiacı damarımız ikimizde de var.
Sen.
Komşularımız da ev yaptırıyor. Şimdi bizim evi size göstereyim.
Biraz kısa oğlum sesi.
Bakın şurada bir şöyle saray gibi bir şey var. Komşu bir. Dip komşumuz bu.
Ya bu değil, bu değil.
Dip komşumuz bu yani, tüm komşuların.
Ha ya iki komşu yan.
Hı hı.
Üç komşu hatta.
Şöyle. Şöyle. Bizimki şurası işte.
Evet.
Kuş seslerine bakın. Hiç garibinize gitmesin. Biz her ay düzenli buraya geliyoruz. Bu boş arsaya bakıp hayal kuruyoruz Yasin'le. Böyle bir gelenek haline geldi bizde. Ne zaman hava güzel olup dışarıya çıksak, Antwerpen'da da olunca buraya kesinlikle uğruyoruz, hayal kuruyoruz. Neyse hadi gelin akşam yemeği yapalım beraber. Yasin klasik frikandel, onların yediği bir şey. Ben ilk geldiğim zamanlar hiç yemiyordum onu. Ama şimdi ben de seviyorum. Ben de uydum onlara. Patates kızartması soğan eşliğinde ve frikandel dedikleri şey. Birazdan tabağımızı göreceksiniz zaten. Bugünlük vlogumuz bu kadar. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne yapmışlar böyle ya?
Yani bu Frikandel Türkiye'de yok bence.
Frikandel. Aynen yok.
Ne? Hangi ülkeye ait bu?
Hollanda.
Bak o da yiyor. Ye. Yavrucuğum ye tatlışım.
Biraz daha frikandel var daha. Koyayım mı?
Bunu böyle yiyorsun. Soğanla yiyorsun.
Koyayım frikandel daha. Sanki az gibi değil mi?
Koy. Koy, kesinlikle koy.
Dur.
Geç, ben bu ikisini ancak yerim.
Ya ikisini sen bir tane yersin sandım.
Güzel. Al.